Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlere harika bir tarif ile geldim. Yeşil mercimek köftesi. Hazırlaması çok pratik ama bir o kadar da lezzetli olan yeşil mercimek köftesi nasıl hazırlanır, nasıl yapılır? Gelin hep birlikte öğrenelim arkadaşlar. Evet, bugün yeşil mercimek köftesi hazırlayacağız. 2 su bardağı yeşil mercimekten hazırlayacağım. Çok diyen arkadaşlar olursa 1 su bardağını da indirebilir. 2 su bardağı yeşil mercimeği bol suda yıkayacağım. Tenceremin içine koyuyorum yıkamış olduğum yeşil mercimekleri. Ocakta kaynatacağım ve mercimekleri haşlayacağım arkadaşlar. Üzerine suyunu ilave ediyorum. 2 su bardağı yeşil mercimeğe 4 su bardağı su ilave ediyorum. Şimdi pişmek üzere ocağa götürüyorum. Evet, ocakta kaynamaya başladı. Üzerine tuzunu ilave ediyorum. Tamamen suyunu çekene kadar kaynatacağız. Yeşil mercimekler tamamen pişmesi lazım. Eğer yetmezse suyunu bir miktar daha ilave edebilirsiniz. Pişip pişmediğini kontrol edin. Pişmediyse birazcık su ilave edebilirsiniz. Ama ben koymayacağım fazla su, yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi yeşil mercimekleri pişirdik. Şu anda da tamamen soğumasını bekledim ve artık soğudu. Elim ile şöyle yeşil mercimekleri parçalıyorum. Robotta da yapabilirsiniz ama tamamen iyice parçaladığı için robotta ben sevmiyorum. Birazcık taneli kalmasını istiyorum. Onun için elim ile şöyle biraz parçalayacağım. Üzerine şimdi malzemelerini döküyorum. Burada kırmızı pul biber ve karabiber var. Bir adet soğanı rendeledim. Suyuyla birlikte ilave ediyorum ki lezzetini versin. Üzerine yeşil naneyi doğradım. Yeşil nane, bir adet yumurta, bir miktar da ekmek içi, bayat ekmek içi kullanacağım. Onları da ilave ettim. Şöyle birazcık da salça koyuyorum. İstediğiniz başka bir baharat varsa tabii ki de ilave edebilirsiniz. Koymuş olduğumuz malzemeleri şöyle elimle güzelce karıştırıyorum. Çok kolay, çok pratik bir tarif arkadaşlar. Bu yeşil mercimek yemeğini pek sevmeyenler bu tarifi yapabilir. İnanın çok güzel oluyor bunun köftesi. Denemenizi tavsiye ederim. Bir yemek kaşığı un ilave ettim. Şöyle karıştırdım. Yetmedi. Bir yemek kaşığı daha ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı un koymuş oluyoruz. Tekrar yoğuruyorum.
Tuzunu daha önceden atmıştım. Gördüğünüz gibi iyice yoğurduk. Şimdi bir miktar bekleteceğim. Ne kadar? 15 dakika kadar bekletiyorum. Hazırlamaya köfteleri başlayalım. Elimi bir miktar sıvı yağ ile şöyle hafifçe yağlıyorum. Kaşık ile şöyle bir kaşık bakın alıp elimle köfte şeklini verip buraya tepsiye koyacağım. Tepsimin içine birazcık un sepeledim ki alması kolay olsun içinden. Çok fazla da un koymayın. Çok iyi olmuyor arkadaşlar. 2 kaşık un, 2 bardak mercimeğe yeterli olacaktır. Köftelerimizi hazırlıyoruz ve daha sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi köftelerimi hazırladım. Şu anda hazır. Hemen pişirme aşamasına geçelim. Evet, tavayı ocağa koydum. Bir miktar sıvı yağ döktüm. Ne kadar? Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Yağım biraz kızmaya başladı ve köfteleri yağın içine bırakmaya başladım. Alt üst köfteleri pişireceğiz. Kızardığı zaman çeviriyoruz. İki tarafı da kızardığı zaman köftelerimiz pişmiş olacaktır. Evet, bakın nar gibi kızardı. Her iki tarafı da. Artık köfteleri tabağımıza alabiliriz. Bir tava dolusu kızarttık. Daha sonra kalanlarını da pişireceğim. Evet. Kalan köfteleri de tekrar diziyorum. Aynı şekilde onları da alt üst kızartacağım. Ve köftelerimiz pişmiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar köftelerimiz hazır. Çıtır çıtır kızardı. İnanın mis gibi de koktu. Değişik bir alternatif istiyorsanız bu tarifi denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok pratik, çok kolay bir şekilde hazırlanıyor. Üzerine de şöyle bir kaşık ile servis aşamasına yoğurt gezdiriyorum. İsterseniz koymayabilirsiniz.
Bir tabağa koyup bandırıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Çok fazla da yoğurt koymayın ki yumuşak olmasın köfteler aşırı. Bir miktar da kırmızı pul biber bakın serpiyorum ve köftelerimiz hazır. Evet, yeşil mercimek köftelerimiz hazır. Çok güzel görünüyor. Harika oldular. Mis gibi koktular. Umarım sizler için hazırlamış olduğum yeşil mercimek köftesini beğenmişsinizdir arkadaşlar. Birebir ölçülüdür. Tarifi denemenizi tavsiye ederim. Şöyle servis için bakın altlarını marul yaprağı ile süsledim. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Sosyal medyada tariflerimi paylaşın arkadaşlar. Paylaşın ki kanalımız günden güne büyüsün ve gelişsin. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Daha birçok yeni güzel özel tariflerde görüşmek üzere.